Ferhat Alkoç, 36 yaşındayım. Ankara'dan katılıyorum yarışmaya. İki kardeşiz. Bir abim var. Benden 5-6 yaş büyük. Nasıl diyeyim? Zor doğumdan dolayı işitme engelli. Ben bu akşam şarkımı özellikle abim için söyleyeceğim.
Hello from the other side. I must have called a thousand times.
Abime onu işaret diliyle sevdiğimi söylemek istiyorum. Abim ve diğer tüm işitme engelli hepinizi çok seviyorum.
Seni gördüm o günden beri kalbim perişan, gönlüm bir deli. Sana yazdım beni anlatan aşkımla dolu o sözlerimi. Sana yazdım beni anlatan aşkımla dolu o sözlerimi. İşte bu bizim hikayemiz, öyle saf öyle temiz, kenetlenmiş ayrılamaz kalbimizde ellerimiz. İşte bu bizim hikayemiz, öyle saf öyle temiz, kenetlenmiş ayrılamaz kalbimizde ellerimiz. Kanımda, canımda, dört yanımda senden başka hiç kimse olmasın. Bir gün dönsen yeter bana, gözlerin yolda kalmasın.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. İsminiz?
Hoş bulduk. İsmim Ferhat.
Ferhat Bey, şimdi bu şarkıyı aşığım. Yani ben Ferdi, ya bunu söyledim mi? Ben Ferdi'den dinlemeyi çok seviyorum bunu. Ferdi'den, Ferdi Özbeğen'den. Aşığım. Yani o...
Tabii bunu Bülent Ersoy'du oku.
İşte ben Ferdi'ciyim ona. Oradaki yorum beni çok etkiliyor yani. Ben çünkü bazen tad olarak o his bana daha güzel geçiyor.
Evet.
Performansımız biraz yetersizdi.
Anladım.
Şimdi Ebru'cum tabii bu konuda yorum yaparken ilk önce aslında sen yapsan daha doğru olur ama.
Yo yo yo. Yo yo, çok doğru gidiyor.
Yani ama çok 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 güzel bir şarkı fakat performansımız çok yeterli olmadığını düşündük hep beraber. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.